Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İspanyolca Dersleri video serimizin birinci dersine hoş geldiniz. Bu derste size İspanyolca'da harfler nasıl okunur, harfler nelerdir, bunun üzerinde tartışma yapacağız. İspanyolca'daki harflerin ben harf okunuşlarını tabii size vermeyeceğim. Çünkü gereksiz görüyorum ezberlemek açısından. Bir harfi kodlama genellikle yapmıyoruz. Türkçe'de de yapmıyoruz zaten. Harflerin harf okunuşlarını vermeyeceğim. Nasıl okunduğunu göstereceğim. Yani işte Türkçe'de biz A, B, C, D, E, F, G bunları tek tek harf okunuşlarını biliyoruz ama diğer dillerde öğrenirken ben gereksiz görüyorum. O yüzden bunları vermeyeceğim. Direkt harf okunuşlarına bakacağız. A harfiyle başlayalım arkadaşlar. İlk olarak İspanyolca A harfimiz var. Gördüğünüz üzere. Türkçedeki karşılığı bunun A. Yani A gibi okuyacağız. Yine aynı okuyacağız. Örneğe bakalım. Agua. Agua. Su demek agua. Gördüğünüz gibi A harfleri normal A gibi okundu. Burada buna dikkat etmenizi istiyorum. Evet, B harfi var sırada. B harfini de gördüğünüz üzere B bölü V yazıyor. Yani genellikle B olarak duyarız ama bazen V sesi çıkardığı da görülüyor. Yani B olarak okuyalım biz. Normal okunuş kuralı olarak B olarak bilelim. Bazen V'ye yakın bir ses de çıkarabiliyor. Şimdi örneğe bakalım. Blanco, beyaz demek. Burada ilk harfimiz normal B gibi okuduk. Buna dikkat etmeliyiz. Sıradaki harf C harfi. Bu harf yanına gelen sesli harf veya sessiz harf de gelebilir. Bunun durumlara göre değişik değişik okunabiliyor. Örneğin ilk durumumuz yeşille yazılan yerine bakalım hemen C'nin altında solda. C'den sonra A, O veya U harfi gelmesi durumu. Bu durumlarda ayrıca buna sessiz harf gelmesi durumu da ekleyebiliriz. Bu durumlarda C aslında K sesi veriyor. Yani C yaz görürsek biz K diye okuyacağız. C görürsek K diye okuyacağız. Bakın mavi kısımda yazıyor zaten. C görürsek Q diye okuyacağız. Ya burada C bize K sesi veriyor aslında. Örneğe bakalım hemen. Yine blanco. Beyaz demek. Burada sondaki O harfinden önce C harfi var. C'den sonra O geldiği için bu durumda K diye bitirdik okunuşu. K gibi okundu burada C harfi. İkinci durumu ne bunun, ona da bakalım. C'den sonra E veya I gelirse, C'den sonra E veya I gelirse bu C'yi biz peltek S gibi okuyacağız. Yani böyle S der gibi. Biraz ıslık çalar gibi. Arapça veya Yunanca biliyorsanız zaten bu harfi de görmüşsünüzdür daha önce. Yani böyle bu okunuşa aşinasınızdır demektir. Peltek S veya peltek T de deniyor bazı dillerde.
Sonra EI okunuşu tabii ki. Mesela örneğe bakalım. Sima. Sima. Üst, tepe anlamlarına geliyor bu kelime. Burada ben çok baskın bir S sesi çıkarmadım dikkat ettiyseniz. Yani sima demedim. Sima dedim. Peltek bir ses çıkıyor. Bir sonraki harfimiz harf okunuşu diyelim buna. Harf birleşimi. C ve H harfleri yan yana geldiğinde bunu biz Ç gibi okuyacağız Türkçedeki. Örneğe bakalım. Çakal. Çakal demek Türkçe'ye benziyor gördüğünüz gibi. Burada ilk iki harfimiz C ve H harfleri. Bu yüzden burayı biz Ç gibi okuyacağız. Çakal diye okuduk burayı. Bir sonraki harfimiz D harfi. D harfini de normal Türkçedeki D gibi düşünebiliriz. Örneğe bakalım. Decir, söylemek demek. Bakın burada C'den sonra I geldiği için C'miz peltek S veya peltek T bu sesi veriyor. S gibi çıkıyor. Decir. Decir. Gördüğünüz gibi peltek çıkıyor. Söylemek demek. Bir sonraki harfimiz E harfi. Bu E harfi de Türkçe'de aslında açık ve kapalı E olmak üzere iki farklı E var. İspanyolca'da tek bir tane E var. Kapalı E. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Elma ve elma gibi iki farklı E sesi çıkarabiliyoruz biz Türkçe'de. Elma, elma. İşte bu A'ya yakın olmayan, yani elma dediğimiz zaman ki E harfini kullanmayacağız İspanyolca'da. Elma diye direkt E kapalı bir şekilde çıkacak ağızdan. Bir örneğe bakalım. Enviar, enviar. Niye böyle biraz B sesi verdi V harfi, bunu sonra göreceğiz. Göndermek demek bu kelimemiz. Burada N demedik, M diye başladık. Yani orada kapalı bir E harfi var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İşte enviar demiyoruz da enviar diyoruz. Bir sonraki harfe bakalım. F harfi görüyoruz. Bu Türkçedeki F gibi düşüneceğiz yine. Örneğe bakalım. Febrero. Febrero. Şubat demek. Şubat ayı anlamında. İngilizce'ye de benziyor zaten. Bir sonraki harfe bakıyoruz. G harfi. Bu da yanına gelen harf ile farklı bir okunuşa sahip olabiliyor. Bu durumları inceleyelim yeşil renkte. G harfinden sonra eğer A, O veya U veya sessiz bir harf gelirse, hatırlıyorsanız bunu C'de de yapmıştık. Kendi sesini koruyor. C'de K oluyordu hatırlıyorsanız. G'de kendi sesini koruyor. Yani G, Go, Gu veya sessiz harf gelirse gene G sesi çıkaracak bu G harfi. Örneğe bakalım. Gato. Gato. Kedi demek.
Bu arada G'ler de birazcık böyle hafif peltek çıkabilir. Yani gato gibi, gato gibi çıkabilir. Tam böyle sert bir G harfi yapmayabilirsiniz. Bir sonraki bir harf birleşimi, G harfiyle birleşimi, G'den sonra E veya I gelmesi durumu. Bu durumda G aslında G sesi vermeyecek. Gırtlaktan bir H sesi verecek. Yani H gibi böyle bir ses verecek. Bu yüzden yanına E veya I geldiği için de H, H gibi bir ses alacağız. Mesela örneğe bakalım. Gira yazıyor ama biz burada G'den sonra I geldiği için Hira diye okuyacağız. Tur demek Hira kelimesi. Gırtlaktan birazcık bir H harfi çıkmış oluyor. G'den sonra U, E veya U, I şeklinde bir şey gelirse biz bunu G, G gibi okuyacağız. Hatırlıyorsanız G'den sonra I veya E gelirse bir önceki kuralda G sesini çıkarmıyordu. Ama ben G veya G sesini çıkarmak istiyorsam da bunu yapacağım. U, E, U, I şeklinde yazacağım. U'yu okumayacağım. U bana diyecek ki E'yi oku, İ'yi oku diyecek. G sesini bozmadan oku diyecek. Mesela örneğe bakalım. Gia, Gia. Rehber demek. Burada ben H sesi çıkarmadım. G'den sonra U sonra I geldiği için. Bu arada bu i'nin üzerinde vurgu işareti var. Bu vurgu işareti birazcık sesli harfi daha fazla oku anlamında düşünebiliriz. Yani biraz Gia diye hızlı okup bitirmeyeceğim. Gia gibi birazcık daha fazla okuyacağım. Evet, bir sonraki okunuş kuralımız şöyle arkadaşlar. Şimdi daha demin ne dedik? G'den sonra UE veya UI gelirse G, G şeklinde seslerimizi çıkarıyorduk. Peki ben GUE, GUI gibi ses çıkaramayacak mıyım? Çıkarabileceğim. Bunun için U harfinin üzerine noktalar koyuyorum. Yani Ü, bizdeki Ü'ye dönüştürüyoruz U harfini. Bu bana sadece U'yu oku diyor. Ama U olarak oku diyor. Ü olarak okumayacağız. İspanyolca'da Ü yok. Gue veya Gui seslerini çıkarmak için yapacağız bunu. Örneğe bakalım. Pinguino. Penguen demek. Burada eğer o Ü olmasaydı, U olsaydı Pingino gibi okuyacaktık. Hatta evet, Pingino gibi okuyacaktık. Ü olduğu için o Pinguino gibi okuduk. Bir sonraki harf okuma kuralımız H harfi üzerinden. H harfi okunmaz arkadaşlar İspanyolca'da. H gördüğümüzde okumuyoruz. Örneğe bakalım. Hospital yazıyor ya da hospital. Kalın ile ince olayı var, onu da bahsedeceğiz. Burada H harfini okumayacağız. Hospital diye okuyacağız. Hastane demek. Burada H harfini okumadık ilk harf olan.
Bir sonraki örneğe, bir sonraki harfe bakıyoruz. Büyük şekilde I, küçük şekilde I olarak yazılıyor. Bu harf I olarak okunacak Türkçe'de. Aynı örneği yapacağım. Cima. Cima. Üst tepe anlamına geliyordu. Bu örneği daha önce yapmıştık. Burada I harfini normal okuyoruz. Bunu dikkat çekmenizi istiyorum. Bir sonraki harfimiz J harfi görüyoruz. Şimdi bu J harfi Latin Amerika'da ve İspanya'nın bazı bölgelerinde, güney bölgesi diyebiliriz, H olarak okunuyor bizdeki. İspanya'nın geri kalan bazı bölgelerinde de gırtlaktan bir H sesi çıkartıyor. Biraz da gırtlaktan çıkıyor. Örneğe bakalım. Mesela jugar yazıyor. Bunu jugar gibi okuyacağız. Biraz da İspanya'nın bazı bölgelerinde gırtlaktan çıkabilir. Jugar gibi, jugar, jugar gibi. Biraz daha gırtlaktan çıkabilir. Oynamak demek. Bir sonraki harfimize bakıyoruz. K harfi görüyoruz. K harfin çok fazla İspanyolca'da yok. Yabancı dillerden gelen sözcüklerde görülebilir. Örneğe bakalım. Kilo. Kilo demek aynı şey. Bir sonraki harfimiz L harfi. L harfinde dikkatinizi vermeniz gereken bir şey var. L harfi yeşille ikiye ayırdım gördüğünüz gibi. Bir tek L var, bir iki tane L var yan yana. Bir tane L varsa ince L olarak okuyacağız bunu. İnce L ne demektir? İnce L, L'den sonra çok hafif bir i sesi çıkıyormuş gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir örneğe bakalım. Mesela örnekte largo yazıyor ama bunu largo diye okumayacağım. Kalın L olur öyle okursam. L'den sonra i sesi çıkıyormuş gibi deneyelim. Liargo. Tamam, şimdi o i'yi çok hafifletelim. Yani yokmuş gibi yapalım. Largo. Yani aslında biz A'da şapka yapınca da bu ses çıkıyor. Buna yakın bir ses çıkıyor. Öyle de düşünebiliriz. Largo diye okuyacağız. Largo değil de largo gibi tercih edeceğiz. Uzun demek. İnce L şeklinde bir ses çıkarıyor böyle L harfi görürsek. İki tane L görürsek hemen yeşilde. İki L görürsek bunu da Y gibi okuyacağız Türkçedeki. Örneğe bakalım. Lluvia. Yağmur demek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada Y gibi okuduk. İlk iki harfimiz L, L olduğu için. Bir sonraki harfimize bakıyoruz. M harfi. M harfi yine Türkçedeki M gibi düşünebiliriz. Örneğe bakalım. Mañana. Mañana. Yarın demek. N harfine bakalım şimdi sırada. Bu da aynı örnek yapacağım. Burada gene geçtiği için N olarak okunuyor. Yine mañana yarın demek. Bir sonraki harfimiz N'nin üzerinde gördüğünüz gibi bir işaret var. Böyle yamulan bir işaret. Bu işareti gördüğümüz zaman N'nin üzerinde N'nin yanında Y harfi de varmış gibi düşüneceğiz. Yani N gibi NY sesleri çıkaracak yan yana. Aynı örneği yapıyorum. Mañana. Burada manana demiyoruz. Mañana diyoruz. Gördüğünüz gibi. N ve Y harfleri yan yanaymış gibi ses çıkarıyor bu işaret olunca N'nin üzerinde.
Bir sonraki harfe bakıyoruz. O harfi. O harfini de yine normal O gibi okuyacağız. Türkçedeki örneğe bakalım. Kilo yapmıştık daha önce. Kilo demekti. Bir sonraki harfe bakıyoruz. P harfi. P harfini de yine Türkçedeki P gibi düşünebiliriz. Örneğe bakalım. Porque. Porque. Çünkü demek. Burada P harfini biz Türkçedeki P gibi okuduk. Şimdi Q harfine bakalım. Q harfi var sırada. Q harfini şöyle düşüneceğiz. Q'dan sonra U, E veya U, I gelirse K, K şeklinde okuyacağız. Bu aynı örneği yapacağım yine. Porque, çünkü demekti. Burada gördüğünüz gibi Q ile bitmiş. Ama K diye okuduk orayı. Çünkü Q harfinden sonra U, E gelirse K diye okunuyordu. U, I gelirse K diye okunacak. Q harfi böyle okunuyor. R harfi var sırada. R harfini de Türkçedeki R gibi düşünebiliriz. Bir tane daha R okunuş kuralı var. Vereceğim birazdan. Raro, tuhaf demek. Burada R'yi normal okuduk. Şimdi iki tane R harfi yan yana gelirse bu biraz daha sert bir R sesi çıkaracak. Yani böyle R gibi, böyle R gibi. Biraz daha sert bir R sesi çıkaracak. Örneğe bakalım. Arriba, arriba, arriba. Yukarıda demek. Burada R biraz daha sert bir ses çıkardı. Arriba. Şimdi S harfi var sırada. S harfinde Türkçedeki gibi düşüneceğiz. Örneğe bakalım. Si. Evet demek. İspanyolca'da duymuşsunuzdur belki daha önce. T harfi var sırada. T harfi de Türkçedeki gibi düşüneceğiz. Örneğe bakalım. T. T. Çay demek. Burada da yine E'de de bir vurgu var. Daha önce C'de de vurgu vardı. Biraz daha uzatarak okuyabiliriz. Sıradaki harfimiz U harfi. U harfi de Türkçedeki gibi düşünebiliriz. Örneğe bakalım. Uno, bir demek. Burada U harfi gördüğünüz üzere normal Türkçedeki gibi okundu. Şimdi V harfi var. V harfi birazcık karışık diyebiliriz. Kelime başında V harflerimiz B olarak okunacak. Örneğe bakalım. Vivir. Vivir. Hayat demek. Burada V okunuşuyla başlamadım. Vivir demedim. Vivir dedim. Kelime başı olduğu için ilk V harfi. Şimdiki okuma kuralımız N'den sonra V gelirse veya direkt MV gelirse yan yana M ve V harfleri olursa bu durumda MB sesleri çıkaracak Türkçedeki. Örneğe bakalım. NVR yazıyor. NVR. Bunu yapmıştık daha önce yanlış hatırlamıyorsam. Burada N ve V harfleri yan yana gelmiş. Yani N'den sonra V takip ediyor. Bu yüzden MBR gibi okuyacağız bunu. MBR. Göndermek demek.
Diğer durumlarda da V harfi V ile B arası bir ses çıkarıyor diyebiliriz. Örneğe bakalım yine. Hatırlıyorsanız vivir diye yazıyorduk bunu. Vivir diye okuyorduk. Hayat demek. Şimdi burada üçüncü harf olan V harfi böyle V, B arası bir ses diyebiliriz. Yani bivir diye de duyabilirsiniz. Bibir gibi de duyabilirsiniz. Arasında bir ses olması tercihimiz bibir gibi, bibir gibi duyabilirsiniz. Evet, W var sırada. W yine çok fazla görmeyeceğiz İspanyolca'da. Yabancı kelimeler olabilir. Türkçedeki V'yi karşılıyor genellikle. Örneğe bakalım. Web A demek. Bir sonraki harfe bakalım. X harfi var. Bu da yabancı kelimelerde görülebilir. Yer yer KS şeklinde, yer yer S şeklinde okunabilir. Kelime başında S şeklinde okunduğu görülüyor genellikle. Örneğe bakalım. Xilofonu. Xilofonu, ksilofon demek. Burada mesela S şeklinde okundu ilk başta yazıldığı için. Bazen de KS şeklinde okunuyor. Y harfi var sırada. Y harfi de tek başına I olarak okunuyor. Diğer durumlarda da Y olarak okunuyor. Normal bizdeki Y gibi okunuyor. Tek başına olduğu zaman V anlamına geliyor. I diye yazıyoruz. Diğer durumlarda Y olarak okuduğumuz durumlardaki örneğe bakalım. Yo, ben demek. Z harfi var son olarak. Bu Z harfi de biraz peltek çıkıyor ağızdan. Tam Türkçedeki gibi değil. Biraz daha S gibi, peltek S gibi çıkıyor. Peltek Z, peltek S. Yani böyle biraz z gibi çıkıyor. Z gibi. Z, Z, Z gibi. Azul mesela. Mavi demek. Peltek S gibi düşünebiliriz ama biraz daha Z'ye yakın diyebiliriz. Ama sert bir Z değil yani. Bunu bilelim. Azul. Evet, bu ders bu kadardı arkadaşlar. Bu derste İspanyolca okuma kurallarını öğretmeye çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.